Ee, Üstadım, son zamanlarda bazı İslami çevrelerde de kitapları kıraat edilen, okunan birisiyle alakalı bir sual var.
Kim?
Ali Şeriati hakkında düşünceleriniz nelerdir?
Melunu Melain Ali Şeriati. Hayatımda iki kitap yırttım. İkisini de yırttığıma pişmanım. Birisi bu Ali Şeriati'nin kitabıdır. Frankfurt'ta birisi getirdi. Şehit diye bir kitap. Belki hala Türkiye'de vardır. Türkçesini. Şehit. Sövmediği sahabe yok. En şiddetli, en şiddet bir Alevi kafasıdır. Maalesef İslami gazetelerde metini yapanlara da rastlıyorum. Eğer sadece şu bahsettiğim kitabı okusalar, Eshabi kennucumi ihtedeyküm ihtedeyküm, ashabım gökteki yıldızlar gibidir. Hangisine uyarsanız hidayete ulaşırsınız buyuruyor peygamber. Sövmediği sahabe yok. Hele Talha, Zübeyir, Hazreti Muaviye'nin yanında yer aldılar. Hazreti Ali'ye karşı harp ettiler diye. Aman ya Rabbi. Eşeddü küfür. Bunun melun bir adam. Meyhanede gebermiş bir adam. Şah'la diktatörlük dolayısıyla mücadelesinden Hümeyni hareketi dolayısıyla büyütülmüş bir adam. Bir defa din ilmine mensup değil. Hiç dindarlıkla alakası yok. Ne ilmen dindar ne fiilen dindar. Sarhoş. Bunun işe yarar ne tarafı var ben anlamıyorum. Bu memlekette propaganda ne müessir bir silahmış. Oku kitabını da gör. Yeni Şafak'ta bile metiyesini gördüm. Yazık.
Ali Şeriati'yi öldürmediler mi?
Ya efendim.
Ali Şeriati'yi öldürmediler mi? Meyhanede gebermiş dediniz ya az önce.
Şera, evet doğru da Şah'ın adamları öldürdü. Şah'ın adamına karşı çıktı diye bir adam makbul olsaydı Mustafa Kemal'e solcular da karşı çıkıyor. O da makbul olurdu. İki batıl arasında tezatçı olmaz mı? İki yanlış arasında İsmet Paşa da birçoklarıyla Mustafa Kemal'e muhalif düştü. Mustafa Kemal'e muhalif oldu son demirde diye biz İsmet Paşa'ya bayrak mı edelim? Niçin muhalif olduğuna bakar. Şah diktatör diye aleyhinde.
Şah diktatör diye aleyhinde. Mustafa Kemal'in de böyle sade diktatör diye aleyhinde olan adamlar var. Benim için o adamlar makbul olsa Ahmet Altan ateist olduğunu kendi söylüyor. Ama Müslümanlardan daha ziyade hücum ediyor. Hücumunda haklıdır. Bu kendisine iman noktasından bir şeref izafe etmeyi gerektirmez. Batılın iki şubesi arasında her zaman kavga olur. Müslümanların arasında olduğu gibi. Tamam, iddiaya göre Şah'ın adamları öldürdü. Ama meyhanede öldürdü. Bırak ki onu o şahsi hayatında bağışladım. Yazdığı ortada. Şehit kitabını bulsun birisi. Desin ki ey Kadir Mısıroğlu sen yalan söyle. Ben bu kitabı yırttım. Bir kitap daha yırttım. Onu da söyleyeyim size madem. Ona da pişmanım. Çünkü elimde olsa bak şimdi bu iddiayı o kitapla ispat ederdim. Avusturya hududunda bir Alman kasabasına konferansa davet edildim. Orada Hamza diye bir imam vardı. Ben vatandaşlıktan atıldıktan sonra Almanya'ya gittiğimde, ben de Viyana'ya gidecektim konferansa. Geçerken oraya uğradım. O bana dedi ki gelirken arabanın bagajına kitaplarını doldur. Burada biraz kitap satarsın, masrafın çıkar, yol harçlığı olur. Biz de doldurduk. Bu çıktı bir konuşma yaptı cemaate. Yani kırk elli kişi bir cemaati var, küçük bir yer. Dedi ki bu Kadir Mısıroğlu'nu dedi hayatta tutmak, hayatta kalmasını sağlamak, Afganistan'ı kurtarmaktan daha mühimdir. Kitaplarından alın, gurbette ihtiyaç çekmesin. Bu sözleri söylemesine rağmen orada üç beş tane kitap satıldı. Ben böyle şeye alışkınım. Hatta ver burada biz cemiyetler satarız göndeririz deri bırakırız, para da gelmez. Biz vermek için varız, almak için değil. Allah davasına hizmet içinden bize geçinecek imkan sunmuş. Servet sahibi olsaydık bu hizmeti o serveti sarf ederek yapmamız bile makul ve makbul olacak iken servet sarf etmeye lüzum kalmadan bir de üstünden bize geçinme şansı sağlamış. Şükründen acizim. Evet.
Bu hoca üzüldü. Orada birisi dedi ki ah dedi, o geçen gelen kitaptan olsaydı dedi. Hepimiz beşer onar tane alırdık dedi. Ondan dedi hocam biliyorsun üç yüz elli tane satıldı. Lan bir baktım elli kişi var. Bir kitaptan üç yüz elli tane. Ya o nasıl bir kitapmış dedim. Bende var ama evdedir dedi. Ya şunu bir getirsene dedi. Bir göreyim. <coughs> Evin yakın mı? Yakındır. Gitti getirdi bir kitap. Allah sizi inandırsın. Rezilin rezili. Cahilin birisi. Bir makaleden almış. Bir kitaptan almış. Eklemiş birbirine. Ne başı var ne sonu var. Gayet kötü bir dizgi. Denizli'nin veya Uşak'ın bir kasabasında, adı aklıma gelmiyor. Baskı da bir kasabada basılmış. Biletli kağıda. Tertibi berbat, yazısı berbat, okunmaz, işi berbat, karman çorman, doğru, yanlış. İneğin önüne yal koyarsın ya, o toprak hepsi beraber böyle doldurmuş. Şöyle bir açtım. Ortada, ortada, metnin içinde. Diyor ki herif, ey Müslüman unutma, Peygamber aleyhissalatü vesselam buyurmuştur ki, en büyük hayır kitap alıp dağıtmadır. Bu kitaptan şu kadar alırsan, şu kadar tenzilat yapılır, şu adresten temin en büyük hayırdır diyecek. Adam olsa onu da beceremiyor. Kitabın sonuna der ki bundan şu kadar alana şu kadar hediye edilir, bu kadar iskonto yapılır. Metnin içine koymuş. Allah cezanı versin dedim, yırttım. Keşke elimde olsaydı. Bu kabil basitliğe örnek olarak gösterirdim. Böyle iptidai bir zeminde İslam'a hizmet olmaz. Münevveri ikna edecek seviyede, hasmı ikna edecek seviyede İslam'ı bilmiyorsan ağzını açma. Ya da git Ağrı Dağı'nda çobanlara konuşursun. Beni dinleyen içinde ehli ilim de var. Ben bir harmanlama yapıyorum. Bak bir fıkra anlatıyorum. En az anlayan da bir şeyden zevk alsın. Yeri geliyor en ağır bir meseleyi de sıkmamaya çalışarak, basite indirerek anlatıyorum. Kaç defa burada kaderi ben izah ettim. Öyle tek telli çalgı değiliz. Bu işi altmış senedir yapıyorum. altmış gün değil, altmış senedir yapıyorum. Başka bir